9 yaşında bir kız ergenliğe girmiş olmayabilir. Girmiş olsa bile girdiği anda ha tamam artık yapabilirim diye gerdeğe girmek de çok ahlaklı görünmüyor bana yani.
Cahiliye döneminde Araplar kız çocuklarının yaşını kızlar buluğa erdikten sonra saymaya başlarlar. Buhari'de geçen Peygamberimiz Aleyhisselam'la Ayşe annemiz arasındaki 8 yaşında olan nikah hadisini zamanı ve zemini bilmeden ele aldığın zaman bunu kullanan müsteşrikler gibi İslam'a düşmanlık edersin. Sanki 8 yaşında bir kızla nikaha girdiğini söylersin Muhammed Aleyhisselam'ın ve büyük bir iftira etmiş olursun. Arabistan gibi sıcak bir iklimde kızlar ortalama 9 yaşlarında, 9-10 yaşlarında buluğa eriyorlar. 9 yaşında buluğa eren bir kızın üzerine 8 yaş daha eklediğin zaman, hadiste geçen tabir budur, 17 olur. Buradan Ayşe annemizin yaşının evlendiğinde 17 olduğu ortaya çıkar. Bu birinci delildir. Hazreti Ayşe'nin yaşını tespit etme konusunda ikinci işaret ablasının yaşıdır. Hazreti Esma hicret ettiğinde yaşı 27 idi. Ebu Bekir Sıddık'ın iki kızı Esma ile Ayşe arasındaki yaş farkı 10'du. Hazreti Esma 27 yaşındaysa Ayşe annemiz hicret ettiğinde yaşı kaçtı? 17 yaşındaydı. Ne zaman evlendi Muhammed Aleyhisselam'la? Hicretten hemen sonra. Buradan da Ayşe annemizin yaşını tespit etme konusunda ikinci bir delil ortaya çıkmış oluyor. İlaveten Ayşe annemiz Muhammed Aleyhisselam'la nikahlanmadan önce Cübeyr isminde bir adamla nişanlıydı. Babası Muhammed Aleyhisselam'a iman ettiği için ben Muhammed'e inanmış birisinin kızını evime almam, gelin almam dedi. Nişanı bozdular. Demek ki Ayşe annemiz nikah yapabilecek yaşta bir kadınıydı. Peki soru şu, araştırmacı bir agnostik olduğunu söyleyen Diamond Tema bu bilgileri bilmiyor mu? Tabii ki biliyor. Elinde Buhari hadis kitabını sallarken, hadis var, hadis var derken, Muhammed Aleyhisselam'a hakaret ederken açıklamalarını o da biliyor. Fakat içindeki İslam düşmanlığını, bastırdığı ve gizlediği İslam düşmanlığını daha fazla saklayamıyor ve kalbinde biriktirdiği kir ve kin diline dökülüveriyor. Buna karşı koyamıyor ve bu şekilde ifşa oluyor. Batılı müsteşrikler özellikle bu gibi hadis-i şerifleri Muhammed Aleyhisselam'a hakaret etmek için koz olarak kullanırlar. Ülkemizdeki Diamond gibi takipçileri de bu tuzağa düşer, bu tür bir rezalete imza atarlar. Allah bu insanlara hidayet versin. Kardeşler unutmayın, dinsizlik her toplumda ahlaksızlığı ve aşağılamayı, hakareti, kibri, kul hakkına girmekten korkmamayı getirir. Toplumları kaosa, felakete sürükleyen dinsizliktir. Müslüman toplumlardaki suç oranlarının dinsiz olan toplumlardaki suç oranlarından çok daha düşük olmasının sebebi Allah korkusudur. Dinli olmaktır. Dinsiz olmanın getirdiği ahlaki durumu, tavırları ve itici, çirkin görüntüyü şekil A'da görebilirsiniz.
Şimdi kardeşler, aha, bir dakika kaşıyım. Kardeşler, soda nerede ya? <clears throat> Kardeşler, şimdi biliyorsunuz biz üslup konusunda karşı tarafa hiçbir zaman saygısızlık etmedik. <laughs> Devam et. Ama biliyorsunuz karşı taraf bize <laughs> saldırıyor. Ama biz o ulaştığımız üstün ahlak sayesinde kimseye... <laughs>
Ben Peygamberimiz Aleyhisselam'a yaptığı bu hakaretten sonra Diamond'ın çok üzüleceğini, pişman olacağını ve İslam'a gireceğini düşünüyorum. Buna inanıyorum. Hidayeti için dua edeceğim. O da benim gibi bir Arnavut. Arnavutlar Müslüman insanlardır. Komünizmden kaçmış, bütün mal varlıklarını komünist devletine bırakmış ve ana vatana, Türkiye'ye dönmüş insanlardır. Benim dedem 50'lerde buraya geldi. Her şeylerini oraya bıraktılar. Burada tuz ekmek yediler. Hayatlarına böyle devam ettiler. Çocuklarımız kafir olmasın diye, komünist, ateist, dinsiz olmasın diye kaçtılar, buraya geldiler. Arnavutlar böyle insanlardır. Her cephede Osmanlı askeriyle beraber savaşmışlar, şehit düşmüşlerdir. Bunun tek sebebi İslam'ın kardeşliğidir. Müslüman olmamızdır. Diamond'ın da bu köklerden geldiğini bildiğim için tövbe edeceğini ve bir Müslüman olacağını düşünüyorum. Bunun için dua edeceğim. Allah bu gibi insanlara hidayet versin.